Dünkü ekiple çektiğim videoya güzel bir beğeni sayısı gelmiş olabilir. Ama ben mantıken ailem Brawl Stars kanalıyım. Bu videoda gerçekten güzel bir beğeni gelirse tamamen Minecraft'a çevirmeye başlayacağım. Bu videoda ekiple beraber minecraft Bedwars. Like atarsanız yeni bölüm gelecek. Tripod için like atın. Gerçekten. Berat hoş geldin.
Hoş buldum.
Sait Akkaya. Maçların taşıyıcısı, Bedwars'ın vazgeçilmezi. Berat'ı bu kadar övmedim.
Ya böyle deme ya. Bu kadar övme ya.
Bir şey diyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
Hoş buldum.
Sait Akkaya, Sait Karakaya.
Hayır bu arada Sait, sadece küçük Sait.
Abi Kartal Kaya.
Hayır. Geldim buralara kaya kaya. Sait'e Kayak Merkezi.
Durağını hatırlıyorum.
Sait'e Kayak Merkezi.
Ya harbi mi? Geri gelin.
Dön evine.
Ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Geri
Niye geri gidiyorsunuz?
Bana.
AB Porto'ya gidesimiz geliyor.
Beyler şimdi bed var, sakin.
Ben ne yapayım şimdi? Elmasa mı gireyim?
Ben şimdi taktik vereceğim size. Sen elmasa git Lord, ben ortaya gidiyorum. Berat da yatak yapıyor. Hadi ben gittim.
Klasik Berat. Yatak yapsın o.
Berat harbi hep yatak yapıyor lan.
Ben yataktayım abi.
Yazık lan.
Yatakçıyım. Seviyorum. Defansı seviyorum. Bu arada bizim en son defansa yönelik bir maçımız vardı. Onu da sağ üstte koyar mısın Enzel? Evet.
Evet çok iyiydi.
Hayvani oynadığımız kesin koyarım.
Video like attılar mı bu arada?
Yani
Hayır, atmadım ben
Atmadılar.
ben like dilenmedim ama iki tane buraya elmas
şu anda.
Like dilenmek değil.
koymaya başardım.
Like dilenmek değil olay.
Sait sana kayak merkezi yapacaklar.
Like attılar mı?
Kaç oradan.
Ya niye böyle şeyler diyorsunuz arkadaşlar?
Arkanda birisi var.
Nerede, vallahi mı?
Vardı, geziyordu.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Ha var var var. Arkamda biri var. Arkamda biri var beyler, yardım edin. Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm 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 öldüm. İki tane zümrüt gitti.
Oğlum ses geliyor.
İki zümrüt.
Lan adam aşağı attım.
Ya Lord.
Berat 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 Berat. Birisini aşağı attım. Kırmızı geliyor, kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Kaldırıyoruz. Bloğum yok. Ne kadar kötü bir oyundayız şu an.
Aşağı attım kırmızıyı. İki tane kilim var. Çok iyi. Aa, bir tane daha geliyor. Seni de aşağı atacağım.
Sen onu alırsın. Ben gidiyorum bir de sağ tarafa elmas alacağım.
Hayır, o ben aşağı attı. Saldırıyoruz, saldırıyoruz, saldırıyoruz.
Ha geldi Berat. Berat Berat
Lan
Geldi, geldi, geldi,
Berat.
gelmiş, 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 gelmiş.
geldi, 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 geldi.
Kestim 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 kestim.
Aşağı attım, tamam. Yeşil geliyor, yeşil geliyor, yeşil geliyor.
Enzel gelsinler, sen rahatta kalır mısın? Biz bir takımız. Ekip işi bunlar, anladın mı? Arka sokaklar ve hüzünler. Ya, yaşamak.
Attım yeşil aşağı attım, yeşil aşağı attım. Ben yeşile saldırıya gidiyorum.
Bambaşka bir şehir var.
Yaşamak. Gel gidelim hadi Enzel.
Arka
Yolu kırıyor, yolu kırıyor. Yolu kırması önemli değil. Soldan zıplarız.
Gel
sokaklarda geldi.
Dön dön savunmaya dön, dön savunmaya dön, savunmaya dön.
gel gel, dön dön dön.
Bambaşka bir şehir var.
Koş.
7 saniye bekle.
Arka sokaklarda. Attım onu.
Berat, Enzel bekle, Enzel gel şununla savaşalım. Enzel nereye kaçtı? Geliyorlar.
Geri dön Sait, geri dön. Elmasım var üstümde. Malzemem vardı.
Enzel öldüm ya. Enzel niye kaçıyorsun ya?
Berat, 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 Berat.
Ah.
Arkamdan geliyorlar, sal. Berat geliyor, geliyor, geliyor.
Nerede geliyor ya?
Bambaşka bir şehir var.
Attınız. Çok iyi. Adam kırmızı geliyor, kırmızı geliyor.
Attım.
Arka sokaklarda.
Kırmızı da geliyor
Kırmızı geliyor, kırmızıya
<laughs>
sırada.
bakın.
Kırmızı geliyor beyler. Kırmızı geliyor. Gene bok yedik.
Gelsin abi. Gelsin, gelsin, gelsin. Onu.
Kırmızı geliyor.
Arka. Aa!
Tamam.
Öldüm.
Kırmızı çok güçlü. Kırmızı çok kuvvetli.
Ben bu arada yeşilin base'inde takılıyorum.
Kırmızı çok kuvvetli.
Yeşilleri aşağı atacağım. Atamadım. Aşağı atabilir miyim lan bunları? Aşağı attım birini. Çok iyi.
Beyler kırmızı girdi.
Ben de atladım.
Kırmızı yatağı kırıyor olabilir.
Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor beyler, yeşil geliyor.
Ne kıracak ya? Ne kıracak?
Oğlum yatağı kırdırmayın.
Oğlum base'de şu an kırmızı var. Nerede olduğunu bile bilmiyorum kırmızının. Base'de şu an kırmızı var içeride.
Nerede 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 nerede?
Onların
Berat çok sövme Berat.
Hayır Berat niye söylüyorsun? Sarı geliyor, sarı geliyor, sarı geliyor.
Sansür atsana, sansür at.
Sarı geliyor. Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi.
Attım kırmızıyı aşağıya. Lan bloğum yok, burada takılı kaldım.
Sarı geldi, sarı geldi.
Birisi beni alabilir mi?
Sarı geldi, öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Neyse gerek. Kırmızı geliyor.
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil yatağı kırıyor. Yatağı kırıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz beyler?
Ya git lan aşağı.
Yatak gidiyor, yatak gidiyor.
Kırmızı.
Ya
Ne olur kırma, ne olur kırma.
Ya arkadaşlar ne noob adamlarsınız. Kırmızı geldi bu sefer de ya. Ya hiçbir malzemem yok.
Abi tepede kırmızı var abi.
Base'den çıkamıyoruz. Malzemem yok. Hiçbir şeyim yok ya.
Beyler şu an base'in üstünde kırmızı var. Farkında mısınız? Yeşil de geliyor. Berat arkanda yeşil geliyor.
Farkındayım, yeşil de geldi, yeşil de geldi, yeşil de geliyor.
Taktik yok.
yatağı kaplayalım.
Ölümüne savunmak. Eyvah eyvah. Kırmızı girdi içeri. Kırmızı
Arkadan vurdu,
Tamam tamam tamam
girdi içeri. Yatağı kırıyor.
arkadan vurdu.
tamam. Kırmızıyı öldürdüm, öldürdüm. Bu kırmızıyı da öldüreceğim. Tam onu da öldüreceğim. Öldürdüm.
Tamam base temiz. Şimdilik temiziz. Şimdilik temiziz.
Beyler 6 kilim oldu.
Kimse gelmiyor.
Bu ne oluyor? Nasıl bir maç bu? Çok hızlı şeyler yaşıyoruz.
Ben saldırıya gidiyorum kırmızıya abi. Yeşil mi geliyor biz ortadan?
Sen git bir onlar gelsin.
Ortadan birileri geliyor.
Nerede?
Mavi var, mavi var. Mavi biz miyiz?
Mavi biziz oğlum, deli misin sen?
Mavi biz miyiz? Beyler 4 tane elmas getirdim, adam geliyor peşinden.
Kırmızıyı aşağı atıyorum.
4 tane elmas attım sandığa.
Alev topu attı bana.
6 elmasımız var sandıkta.
Tamam ver, bir şey basacağım onunla şimdi. Nerede?
Saldırıya geldiler, saldırıya geldiler. Tepeden indiler gene.
Tamam koruma basıyorum beyler. Hayırlı olsun, korumamız var.
Sarı da uzaktan saldırıyor.
Artık.
Lan.
Geldi geldi geldi. TNT koydu, TNT koydu, TNT koydu, öldürdüm. TNT koydu, yatağı kapattım. Kapattım, öldür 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 öldür.
Lan yürü lan.
Attım onu da aşağı attım.
Yürü gerizekalı.
Onu da aşağı attım.
Koruyun, koruyun, base'i koruyun, base'i koruyun.
Tamam tamam tamam. Çok bir şeyler döndürüyoruz ama harbi. İyi mi oynuyoruz biz yoksa ya?
Hayır. 6 kilim var.
Kırmızı aşağı düşer mi? Kırmızı aşağı düşeceksin bu arada.
Düşürürsen süpersin.
Düşmedi. Geldi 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 geldi. TNT atacak bu arada.
Health generator alıyorum. Health generator. Lazım bize.
Nerede?
Aha kırmızı gitti.
Dur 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 dur. Kaçacak o. Arkadaşı geliyor, arkadaşı geliyor. Acı 3 kişi geliyor bunlar. 3 kişi geliyor. Yardım yardım yardım.
Kırmızının ilk kalbi var.
Help help help. Kırmızı geliyor.
Kırmızının bir tanesini öldürdüm. 2 kişi geldi. Onlara geliyorum. Lan atma onu, atma onu.
Dur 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 dur. Aşağı atacaklar.
Attım onu, attım onu, attım onu, attım onu, attım onu, attım onu.
TNT attı, TNT attı, TNT attı.
Tamam.
Birisinin de arkadaşı yatağı kırmaya gelebilir.
Öldürdüm öldürdüm.
Aa kıramadı, kıramadı.
Kırdı kırdı kırdı, yatağı kırdı.
Of, clutch, clutch,
Yeşil geldi, yeşil geldi, yeşil
Lan
clutch,
geldi, yeşil geldi, yeşil geldi.
aşağı düştüm.
clutch, clutch.
Yeşili, yeşili tutun.
Ne oluyoruz oğlum? Yeşil bir geliyor bir gidiyor.
Beyler kırmızının yaptığı köprüyü yukarı kata çıkıp kırmamız lazım.
Biri geliyor biri gidiyor.
Makasla filan.
Kırı kır kır.
Lan, lan yeşil gelmiş. Aşağı attım.
Yeşil nerede? Ya ben arka bloğu arkasını kırdım, arkasına gidemeyecek. Tekrardan atlayacak bu. Beni aşağı attı, aşağı attı, aşağı attı.
Tamam aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu, aldım onu.
Gel gel, bu yeşil yeşil bana geliyor.
4 tane elmas var şeyde.
Enzel.
Kırmızılar girdi içeri. Kırmızılar girdi içeri. Kırmızılar girdi içeri.
Tamam geldim.
Abi gelsinler ya.
Üst kattan, üst kattan karşılayın. Üst kattan arkadan yeşil geliyor. Yeşili boş ver. Yeşili boş ver. Kırmızılar üst kattan girdi içeri.
Döverim onları.
TNT atacaklar. Ah ah ah. Ah ya bet nasıl gitti? Bet nasıl gitti?
Ana.
Bet nasıl gitti beyler? Bet nasıl gitti? Adam görünmezlik olmuş.
Evet evet, görünmez. Görünmez birisi var. Görünmez birisi var.
Çok hızlı oynuyorlar beyler. Geri geri gelin hızlıca. Enzel hep ileri gidiyorsun. Bak ilk şeyleri almıyorsun.
Geri geri gelin.
Her zaman ileri giderim ben.
S'ye basacaksın.
Benim.
S'ye direkt. Tamam ben gidiyorum direkt. Yeter bu kadar malzeme bana. Yol çekeceğim. Yoksa yavaş kalınca bir şey olmuyor.
Altınları Berat'a veriyorum. Bir işine yarasın.
Beyler direkt sol tarafımızda adamlar geliyor. Oğlum direkt çok yakın, çok yakın.
Ciddi misin? O kadar mı ya?
Vallahi direkt çok yakın.
Oha adam gelmiş lan.
Diyorum adamla direkt aynı yerdeyiz.
Saldırıya gidiyorum.
Kanka saldırıya gidiyorsun da sarı da bize saldıracak, farkındasın değil mi? Sen üstten mi gidiyorsun?
Tamam mı? Ben sarıya gidiyorum.
Aşağı düştü sarı, aşağı düştü, geliyorum ben de.
Sarıların tepesine çıktım. Bana Berat bize kazmayla gelirsen sarıları kırabiliriz.
Abi kıramayız orayı. Berat kazman var mı?
Hayır yok.
Neden?
Kazma al Berat. Kazma al bizim yanımıza gel.
La yatak yapıyor.
Ben adamı öldürüyorum. Birini kestim.
Berat kazma al bizim yanımıza gel.
Öldüm lan, nasıl ölmez o? Sağlığı çok az.
Berat, Sait kazma al yanımıza gel. Ben base'e saklanıyorum.
Tamam geliyorum. Tamam sen saklan, geliyorum. Adamlar buraya gelirse söyle.
Tamam ama dikkatlice gel. Yataklarını çok koruyacak bunlar. Deli gibi. Kazma alıp tepeden aşağı ineceğiz bir şekilde, tamam mı? Ben tepede saklanıyorum.
Kanka TNT alabilsek şu an çok güzel bir seviyedeyiz. TNT'yi bir atacaksın. Direkt yatak açacak, kıracağız. Üçünü kesme ihtimalimiz var mı sence şu an?
Bence bunların hepsi bize saldırıya giderken sen tepeden bana attığın kazmayla ya da bir kazmayla bunları...
Kanka geliyorlarsa söyle. Geliyorlarsa söyle bize. Kanka geliyorlar bize, niye söylemiyorsun?
Adam bir tane sarı size gidiyor, bir tane sarı size gidiyor.
Bize geliyorlar.
Sarı geldi, sarı geldi, sarı geldi size.
Berat geldi.
Siz savunun, ben bunları arkadan saldıracağım. Bizim base'in tepesine çıkmış herif.
Berat bize geliyor. Tamam ben de yukarı çıktım.
Hadi operasyon.
Berat adam aşağı atlayabilir şu an. Ben de adama gideceğim. Ghostlamaya.
Berat ne yapıyor şu an?
Şu anda bir alev topu alıyorum. Alev topumu aldım abi.
Adam geldi.
Nerede?
Yukarıda. Alev topu aldıysan at.
Attım onu alev topunu.
Çok iyisin, düşer mi?
Attım.
Düştü. Geldim.
Düştü, öldü direkt. Öldü direkt.
Öldü mü?
Evet.
Enzel ben de geliyorum. İşte biraz malzeme alayım.
Ben pustum base'lerine, beni görmediler. Ben pustum base'lerine.
Kanka pusman bir şey yaramıyor ki.
Şimdi bize ne lazım?
Yaramıyor ki.
Çok şey lazım, saldırmak lazım, kazma lazım ve bu adamların üçünün de bizim oraya gidip benim arkadan bunların yataklarını ellerimle kırmam lazım.
Kazmayı ben alıyorum.
Farklı birisinin base'inden malzeme alabiliyor muyuz dükkanından?
Kazma aldım ben. Alırsın. Kanka
Size güveniyorum.
Kazmayı
Şu an sizin
TNT alacağım.
alıyorum.
ekranlarınızı vereceğim.
TNT al.
Ben base operasyon için bekliyorum.
TNT almam gerekiyor ya. 4 tane daha lazım. 3 tane daha lazım.
Al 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 attım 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 al.
3 tane lazım. 3 tane. TNT alıp gidiyorum beyler ben. Hazır mısınız? TNT aldım. Oh.
Şeyin var mı? Elmasın var mı? Gümüşün var mı? Gümüşün varsa bana ver.
Yok yok. Gümüş var, al. Attım 14 tane.
Tamam ben de geliyorum hemen.
Kanka TNT atacağım. Başka yerden adam gelirse bu arada patlarız. İnşallah gelmezler. TNT ile geliyorum Lord.
Ben tepede halen bekliyorum. Bana oradan bir tane kazma atsan tepeden yeterli, biliyor musun? Ya da sen de gel benim gibi saklan buraya.
Dur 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 dur. TNT attım. Shift basarak geliyorum.
Sola gidiyoruz değil mi?
Bak tepedeyim. Gördün mü beni?
Sola gidiyoruz değil mi sarılara?
Dur atladım.
Evet, sarılara gidiyoruz. Bize yapılanların aynısını onlara yapacağız.
Bekle. TNT atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan aşağı atlamaya hazır ol. Hazır ol, hazır ol. TNT atıyorum. 1, 2, 3 atıyorum. 1. Attım. Gidiyor TNT. 7. TNT patladı mı?
Patladı, bir tane daha at.
Atladı.
Yatağı direkt kapattılar. Aşağı atlamanız lazım beyler, hadi.
Ben Berat ben önden gidiyorum.
Atlayın. 1.
Ben önden gidiyorum.
Biri atlasın, ben kazacağım,
Hep bu ara beklemiş.
Atla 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 atla.
ben kazacağım, ben kazacağım, ben kazacağım.
Tamam, kazın kazın, kırın
Ben kazıyorum yatakları.
Atla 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 atla,
kırın.
Kazdım, aldım yatakları,
kır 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 kır.
Kırdık.
Çok iyisin beyler.
aldım yataklarını, aldım yataklarını.
İşte taktik budur işte.
Tamam beyler base'i koruyun şimdi.
Abi tamam, tamam.
Base'i koruyun şimdi.
Ya nasıl koyduk? Nasıl koyduk beyler?
Elinize sağlık. Hep bize yaptıklarını onlara yap. Şimdi aşağı atlayabilirsiniz abi. Sıkıntı yok. Operasyon başarılı. Berat ellerinize sağlık.
Güzel de.
Biz buna oyun deniyor, taktik.
Şimdi adamları ölümüne saldırıyoruz. Bu adamları oyundan bıktırıyoruz, tamam mı? İki kişiler zaten.
Adamlar oyundan bıktılar zaten. <laughs> Biz varız çünkü karşılarında.
Diğer şeye gidebilirsiniz bu arada. Diğer elmasa. Diğer elmas güvenli. Şuraya.
Diğer elmasa ben gidiyorum. Diğer elmas... Aa hiç gitmemişiz oraya. Oradan elmas çekmemiz lazım bizim ya bir yerden. Hiç elmas almadık Berat değil mi?
Evet, elmas lazım bize. Fırınımızı güncellememiz lazım ki fırınımızdan daha fazla zümrüt alabilelim.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Buraya malzemeleri koydum.
Kırmızıyı kırdılar, kırmızıyı kırdılar şu anda.
Biz kırmızı mıyız?
Mavi kaldı. Biz yeşiliz, mavi kaldı.
Mavi kaldı. Ben hiç Zümrüt'e de gitmedik biz. Zümrüt'e de yol çekebilir misin?
Kırmızı takımın içinden geçtiler, mahvettiler direkt, elediler.
Tamam.
Beyler mavi çok kuvvetli bir şey değil mi size?
Tam bizim de kuvvetlenmemiz lazım. O yüzden koruma, keskinlik basalım. Fırınımızı güçlendirelim. Elmas alalım. Sarılar zaten kendilerinden korkuyor.
Ben sarılardan bir kişiyi düşürüp şey yapacağım.
Ben gittim elmasa. Kaç tane elmas birikmiş burada?
8 tane elmas var. Aldım geliyorum.
Öldürdü sarı beni ama sıkıntı yok.
Bizim ortaya yolumuz yok. Ben ortaya bir yol çekiyorum.
Ortaya yol çek.
Ortaya yol çekersen mavi bize gelir. Bırak maviler kendisi çeksin.
Yo yo
Hayır hayır,
Elmaslar beni tutuyor.
yo yo, çekiyorum çekiyorum.
ortaya gitmemiz lazım.
Gitmemiz lazım şu anda.
Keskinlik aldım Berat, daha iyi savaşırsın.
Süpersiniz abi.
Kanka keşke fırına bassaydın. Fırına bassaydın keşke.
Alacağız alacağız, sakin olsana ya.
Sıkıntı yok abi. Keskinlik de iyi.
Keskinlik değil. Şimdi saldırırken iyi olacağız. Savunurken iyi olacağız. Şimdi korumada basacağım.
Tuzağımız var mı bizim base'de? Birisi gelince görebilecek miyiz?
Yok.
Berat neredesin? Ne yapıyorsun?
Maviyle savaşıyorum. Maviyle savaşıyorum.
Maviyle savaşmak.
Maviyi aldım. Arkamdan bir mavi daha geliyor. Arkamdan bir mavi daha geliyor. Umarım ölmem.
Base'i savun. Base'i savunun. Base'i savunun.
Umarım ölmem.
Mavi geliyor base'e. Base'e mavi geliyor.
Beyze geliyor, Beyze geliyor, Beyze geliyor arkadaşlar. Arkamdan geliyor, arkamdan geliyor.
Nerede?
Dal ona, dal ona. Enzel dal,
Tam öldürürüz, o
Oo
Enzel dal, Enzel dal.
kadar değil, o kadar değil.
demir set bunlar. Demir set bunlar.
Tam kestim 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 kestim.
Enzel dal. Tamam, güzel.
Kestim.
Aldık aldık aldık.
Beyler ben elmas almaya gidiyorum tekrardan. Zümrüt topladın mı ben hiç Berat? Ben
Hayır.
Bir tane elmas attım depoya.
kırmızının
Ne faydası olur bilmiyorum.
Tuzak kurayım ben.
bende iki tane uzak kur.
Beyler mavi geliyor. Full elmas set mavi bu.
Dedim işte çok güçlenmişler. Çok iyisin lan.
Attım aşağı. Elmas set mavi aşağı attım.
Sen de aşağı gitmeseydin zümrüt gelecekti sana ya.
Sıkıntı yok.
Tüh. Malzeme koydum, ben gidiyorum. Zümrüt almam lazım hacı. Böyle olmaz. Zümrütsüz olmuyor. Adamlar şimdi bir gelecekler jumplı mamplı falan. Baksana elmas set olmuşlar. Ne kadar zümrütü sallayacak bunlara.
Sarı intikama geliyor. Beyler sarı intikama geliyor galiba.
Sarıyı sen öldürürsün. Biz mavilere gidelim. Berat gel şuradan zümrüt toplayalım.
Yatağımızı kırarlarsa ikisini bir de yemez ya onların. Onların bir şeyleri yemez. Onların kaybedecek bir şeyleri var çünkü.
Berat sen benle beraber takılsana.
O maçı kaybederler.
Zümrüt 30 saniyesi var. Bu mavinin base'ini kollayalım. Bakalım ne yapıyorlar.
Yılanlasana mavileri Sait. Yılanla sen.
Diyeceğim, bize geliyor mavi bu arada bir tane. Yılanlayacağım. Saklanıyorum.
Kanka elmas set çekmiş, elmas set çekmiş mavili.
Geliyorum Berat, geldim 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 geldim.
Kanka alırsın onu, alırsın onu. Canı az kaldı. 3 canı var.
Arkasına gidiyorum.
Lan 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 base'e girecek.
3 canı var.
Base'e girecek. Base'e girecek.
3 canı var.
Dur gidiyorum. Gidiyorum arkasına gidiyorum, haberi yok enayinin.
Base'e iki kişi geliyorlar.
Alırsın onu sen ya.
İki kişi yok. Sait'miş lan birisi.
Tamam alırsınız, alırsınız. Bir şey yok onda.
Tam kestim ben onu.
Abi elmas set olsan bile yeriz seni böyle.
Kestim kestim. O çok vuruyor Berat. Berat çok vuruyor.
Sarılar arada bir alev topu yolla böyle zevkine. 4 tane elmas getiriyorum.
Tamam elmas getir. Berat elmasları kullanma şu an.
Bir tane trap kurdum. Bir de koruma basacağım.
<coughs> Koruma bas şimdi, evet.
Beyler sarılar arada alev topu atın korksunlar.
Maviler de gelebilir bize. Baba biz Zümrüt'e gidemedikten sonra bitmişiz ya. Bak adamlar oradaki mavi şeye gitmişler. Zümrüt lazım bize, Zümrüt.
Zümrüt nerede?
Zümrüt ortada
Ortada.
Gördüm zümrütü. Mavi de geliyor zümrüte.
30 saniyesi vardı.
Demir set, demir setli. Benim setim yok.
Alırız Enzel, alırız, alırız, alırız. Yanındayım,
Alırsınız.
Tamam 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 yürü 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 sıkıştıralım, sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
yanındayım, yanındayım.
Tamam.
Aa, kaçtı, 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 kaçtı.
Kovalayalım mı hatta? Kovalayalım mı hatta?
Boş ver onu, boş ver onu. Kaçtı o, kaçtı. Boş ver.
Alın Zümrüt'ü gelin. Alın Zümrüt'ü gelin.
Ay, çıkmadı ki.
Kanka boş ver onu.
Lan sarılar saldırmış mavilere. Ben sarıya desteğe gidiyorum, sarı kankama. Sarı ölme, sarı ölme.
Tamam tamam. Ben de sarının base'lerine gidip malzeme toplayayım bari ya.
Sarı öldü.
Sarıya saldırmadım. Sarının canını bağışladım. Sarı ölünce bir daha doğmayacak ya. İnşallah ban yemem. Berat sarıyı boş ver, sarıyı boş ver. Sarının canını bağışla.
Yo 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 yo, devam edeceğim onu öldürmeye.
Oğlum sarıları kırdık zaten. Bağışla canını adamın. Yardım etsin bize.
Öyle bir şey yok.
Bana ne, öldürdüm. Gram umurumda değil.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Üzerinde de 5 tane elması varmış. Ve
Ölme.
5
maviye geçti.
Beyler
Maviye
elmas da 5
saldırıyoruz, saldırıyoruz,
geçti.
elmas gitti. 5 elmas gitti.
saldırıyoruz.
Elmaslar maviye geçti.
Mavi gelsin bize. Çok önemli değil.
Ekipmana bas. En sağdaki TNT'ye bas.
Tamam.
Orada köprü yumurtası.
Evet burada.
Aa, dur, köprü yumurtası değil.
Sarı takım elendi.
Ne kanka burada?
Sıkıştırılmış açılır kule. Aldım bir tane. Tamam.
24 demir aynen. Oh, bir işe yaramıyor. O en başta işe yarıyor. Sonradan işe yaramıyor.
Şu an işe yaramıyor mu?
Şu anda işe yaramaz.
Şu anda şurayı açsam işe yaramayacak mı? Yaradı.
Çok vuruyor, çok vuruyor. Mavi geliyor. Beyze mavi girecek.
Yaradı oğlum, yaradı işte.
Mavi girdi.
Jump'ı var.
Mavi girdi Beyze.
Jump'ı var beyler. Beyler jump'ı var ama keseceğim. Oğlum bu 5 tane 5 tane elmas getirmiş enayi.
Süpersiniz.
Ha, beni öldüren kişi o.
Tamam.
Zümrüt lazım, zümrüt.
O 11 tane 11 tane koydum, al yükselt.
12 tane daha getirirsen yani toplam 20 tane, yani senin getirmen gereken 13 zümrüt oluşturabiliyoruz base'imizde.
Tamam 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 tamam. Diğer yerlere de gidelim o zaman. Ben 2 tane daha getiriyorum.
Sarılar öldüğüne göre sarıların base'ini alabiliriz. Ben sarıların base'ine dönüyorum.
Sen sarıların base'ine git ama bunlar görünmez gelebilir. Trap de al Berat.
Ben elmas getiriyorum. Siz savunmaları dizin abi, saldıracağız bunlara. Güçleniyoruz base'imizde.
İkinci seviye.
Yayımız var, süper.
Ok attım bir tane. Düşüyor mu lan?
Süpersin. Savunmaya dön Berat, savunmaya dön. Gelin yaylayın abi şunları.
İkinci seviyeye bastım abi. 9 tane elmas lazım.
Aşağı düştü mü? Oğlum onlar şeydeymiş.
9 elmas.
Sandıkta yok mu?
Bekle, şuraya da alan kurdum. Buraya da bundan kurdum.
Hayır, 9 elmas lazım. 3 elmasımız var, 9 elmas lazım.
Buraya da alan kurdum. Alanlar her yere alan kurdum. Oklayın beyler.
Sağdan gelecek. Elmas kurduğumuz taraftan gelecek beyler. Taktik yapacak. Bizim elmas çıkan taraftan gelecek.
Tamam.
Bakın. İzleyin onu.
Ben gidiyorum o tarafa.
Tamam, oradan elmas çek gel Berat.
Oradan gelecek. Taktik yapıyorlar. Biz ikimiz buradayız.
Aşağı düşürdüm salağı. <laughs> Aşağı düşürdüm alev topuyla.
Ellerine sağlık.
Alev topuyla alev aşağı koydum kafasına.
Süpersiniz abi.
Tamam bu
Yay alalım. Yay alalım, evet.
kale yapmadan da alalım. Kale yapma çok önemli.
6.
Kale yapma.
6 tane, 6 tane lazım.
Ekstra 6 tane
Lan
Geliyor, sağdan
lazım.
mavi elmaslara girmiş.
geliyor.
Mavi elmaslara girmiş. Bizim elmaslara mavi girmiş.
Giremez ya, sakin ol. Beyler koruma da ekstra basmam lazım.
Beyler bizim elmasların olduğu yerde mavi var bu arada. Direkt mavi bize gelebilir. Beyze geliyor. Mavi beyze geliyor. Geliyor, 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 geliyor.
Gelsin. Tamam kestik onu. Kestik onu, kestik kestik.
Berat, Berat, Berat maviyi kesin.
Çok koruş.
Lan.
Evet geldiler.
Harekete girdi.
Bir tane daha golem attım.
Adam girdi. Kalenin orada adam var. Kalenin arkasında adam var.
Bir tane daha golem attım.
Görünmezler.
Bir tane daha golem attım. Beyler yardım edin, yardım
Buna
Beyler kalenin
edin.
vur, buna vur, buna
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum,
arkasında adam.
vur, buna vur, buna vur, buna vur.
öldüm, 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 öldüm. Beyler öldüm. Beyler yardım gitmesin lütfen, yatak gitmesin.
Kanka vuruyorum ama, vuruyorum ama.
Lütfen yatak gitmesin. Lütfen yatak gitmesin. Nerede olduğunu bilmiyorlar ki yatağın. O
Öldürdüm. Bir
Öldüm.
kadar karmaşık yaptık ya.
diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
O kadar, o kadar, bitti, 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 bitti. Şu anda bitti.
Beyler bütün malzemelerim gitti ya. Bekleyin ben de gireyim şuraya. Malzemeler gitti.
Oha, ben de depoya bakın. Depoya bakın.
Bakıyorum. Oha.
Oha.
Atladım düşün.
Kanka bir tane zümrüt versene bana Sait.
<laughs> Kanka altın elma da almam lazım benim.
Adamlar, biz zümrüt çıkartıyor muyuz base'den şu an? Adam geldi beyler, mavi geldi, mavi, mavi geldi, mavi geldi.
Tam önümüzde mi mavi?
Golem var, golem var.
Geliyor.
Golem atalım. Golem atın. Golemimiz, golem aldınız mı? Bak golem alın diyorum, unutmayın ha. Golem alın. Aldınız mı?
Aldık ya.
Beyler tuzak.
Lan adam girmiş.
Golem at, golem at, golem at. Nerede? Burada, burada, burada.
Görünmez, görünmezdi, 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 görünmezdi ya.
Kanka ya nasıl ya?
Görünmezmiş adam ya. Tüh tüh tüh.
Kanka yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Kanka ölüyoruz ya.
Buraya kadarmış arkadaşlar.
Çok kötü ölüyoruz, çok kötü ölüyoruz, çok kötü ölüyoruz, çok kötü.
Elinize sağlık.
Beni aşağı attılar.
Yo, yo, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Elinize sağlık.
Aşağı attılar beni.
Berat Ali şimdi onu alacak.
Sıkıntı varmış.